CHP Kırklareli İl ve Merkez İlçe Başkanlığı tarafından her hafta düzenlenen Geleneksel Çarşamba Halk Toplantısı, yaşanan deprem felaketi nedeniyle geçtiğimiz haftalarda iptal edilmişti. Halk toplantıları 2 haftalık aranın ardından yeniden yapılmaya başlandı. Geçtiğimiz çarşamba günü CHP Kırklareli İl Başkanı Gürcan Saatçı ile Merkez İlçe Başkanı Özgür Uygul Başkanlığında gerçekleşen toplantıda gündem değerlendirmesi yapıldı.
Sayın üyelerimiz, 2 haftadır toplantımızı yapmadık, yapamadık. Bu kadar acı içerisinde ne söyleyeceğimizi de bilemedik. Bekledik ki devlet görevini yapsın, yaralarımız sarılsın. Olanlar ortada zaten ama önce depremde hayatını kaybeden herkese Allah'tan rahmet, yaralılara ise acil şifalar dileriz. Acımız büyük ancak her acıdan ders çıkarmak aslında insan olan herkesin temel görevlerinden birisidir. Bilimi kullanıp doğruları görüp acıları topluma yaşatmamak siyasetin temel görevidir. Halkının derdine koşmayan bir devleti toplamaya, değiştirmeye, iyileştirmeye çalışmayacak mıyız? Bunun zamanı gelmedi mi? Yazımızı öldürdüler ama artık bir baharı yaşatmayalım mı bu çilekeş halkımıza? İkinci yüzyılda daha iyi bir şey istemeyecek miyiz? Her birimiz elimizi taşın altına koyacağız. Deprem gecesinden beri canla başla dayanışma içinde olan onurlu halkımız için inanmak zorundayız. O güzel insanlarla beraber, o güzel insanlar için bu ülkeyi yeniden kuracağız.
Hepimizin gördüğü üzere devlet de bu süreçte koordinasyonu sağlayamadı arkadaşlar. Tabii bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi de tek adam rejiminin devleti felç etmesidir. Zamanında müdahale yapılamadı. Bizim ordumuz devreye sokulmadı. Yetersiz kaldı kısacası. Enkaz altında kalan insanlarımız soğuktan donarak öldü. İlk müdahale yapılamadı. Yani bu devletin çöktüğü anlamına geliyor. Genel Başkanımızın da dile getirdiği gibi seçimler zamanında yapılacak. Yapılması için de biz de gerekli çalışmaları yapacağız.